Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ford Mustang G T Coupe modifiye edeceğiz. Klasik araba modifiye videosu bu. Klasik arabaları severim. Ama ilk önce bu arabayı bir test edelim. Nasıl? Neden? Bu şeye benziyor ya. Boşver. Arkadan Dodge'a benzemesi normal mi? Ya da Corvette falan. Araba anladık ki biraz yavaş. iki yüz beş küsur basıyor. Araba şey böyle amortisörleri nasıl aman ya. Amortisörler çizgi filmdeki yaylar gibi. O yüzden direkt arabayı modifiye etmeye geçelim. Evet, garaj. En iyi şeyi yapmaya çalışacağım. İlk önce motor, motor en önemli. V sekiz. Oha, bin iki yüz beygir mi? Tamam, bunu koyarız. Ee, yetmiş bin dolar. dört çeker koy. dört çeker güzel. Bir dakika, bizim motor seçeneğimiz mi yok? Cidden motor seçeneğimiz yok arkadaşlar. O zaman nane yedik. V sekiz yeni koymakta biraz şey yapacağız. Arabanın yol tutuşu iki. Hmm. Şimdi şanzıman. dokuz vites iyi. Yarış. Bu araba kadar iyi olacağını sanmıyorum. Kalkış arabası. Yani kalkış arabası da olabilir. Olur olur. Hiç jant büyütmeyeceğim çünkü neden? Hiç değmez. Niye ön yok? Bu araba biraz garip. Ama biz şu an ne kadar şeydeyiz? Ee, bir dakika. Nereden bakıyorduk lan? Oo, aa, bin sekiz yüz, bin dört yüz, oo, bin beş yüz beygir. Güzel. Ama bir de şey denemek istiyorum. Bu da çok kısıtlıyor bizim şeylerimizi ya. Kendi motoruyla yapsak bir de arkadaşlar. Arabada kendi şeyi yoksa o zaman okey. Ama bunu yapmak zorundayız yani. Bence böyle daha iyi olacağını düşünüyorum. Bence çok iyi olur araba. Çünkü baksana şunun seçeneklerine bakın. McLaren F birde yok bu kadar modifiye seçeneği.
Ee, şuradan. Tamam. Bakayım şeyle. Gir bir. Aç. O. Ay, what the? dört yüz üç, dört yüz dört beygir mi dostum? Ama biz daha şey takmadık ki hacı. Bize çift turbo lazım. Çift turbo. Hmm, polis. Çift turbo güzel. Dört çekerden çıkarmak kötüymüş. Böyle yapsak S bir, böyle yapsak A. Yani böyle daha iyi. Klasik yani kendi motorunu koruyalım biraz. Bence araba bitti. D klasiğinden A'ya çıkardık. Yani bu arabayı her gün kullanma. Özel ayarlar. Yani biraz daha çıkarmışız. yüz, iki yüz altı basıyordu. iki yüz seksen sekiz oldu. Aero zaten kapalı. Bu arabayla ne yarışılır ne gidilir abi. Çok dandik araba ya. Ya klasik güzel de yani. Yavaş. Heh, tam da gündüz oluyor. Ama kalkışı iyi gibi. Deneyek mi arkadaşlar? Hiç olmasa da. Kaçta geçeriz acaba? Hop. bir, iki, üç. İçi nasıl ya? Oo, içi güzelmiş ha. Güzel içi. Bu videoya on gün içinde yüz like gelirse gerçek V R videosu çekeceğim. Gaming. Kanalda bir ilk. Aa, bu buraya dönememişti. Güzel. Ve o çizgi film amortisörlere gitti, güzel. Daha iyi yol tutuyor. Ne oluyor lan? Ya git be kardeşim, ne anlatıyorsun? Bu videoda bir sürpriz araba daha da var. O sürpriz araba bakacağız. Gidelim gidelim. Arkadaşlar yoruma şey yazar mısınız? En sevdiğiniz araba modelini yazın. Yazanlara kalp atacağım.
Ne oluyor lan? Bu kaç, bu kaç T L? Kaç T L kanki? Bir dokuz yüz bin küsür varsa ay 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 ay, ay, başka yere. Oğlum iki milyar ne? Şimdi o arabayı seçelim. Şuradan seçelim arabayı. Gözüm kapalı. bir, iki, üç. Nissan. Hmm. Nissan'ı neye modifiye edelim? Nissan. Oo bak bak. Bu olabilir. Bunu aklımızda tutalım. Nismo da olabilir. Onu zaten modifiye ettik. Bence şunu modifiye edek aga. Bana klasikler seviyorum ben. Bu araba güzel aga. Oğlum içeriden ses güzelmiş ha. Bunların niye levelleri bu kadar düşük lan? Bok mu lan bunlar? Tabii gideriz. Gideriz yani. Oradan oraya. Gidiyoruz. Bakayım ne modelmiş? Nissan Silvia Club K S. Bu K S bir modeli anımsatıyor ama. Hızlı ve Öfkeli üçteki araba. O zaten bende var. Oğlum ben nerelere gidiyorum? Yolu biliyorum da. Denizin kıyısına doğru aşılmışız. Oh no, oh no. Ya biz direkt gidelim arkadaşlar, hiç uğraşmadan tak diye. Umarım beni başka bir yerde başlatmaz. Garaj. Yani ben ilk önce her zaman boya yapardım. Buna bence boya yakışır. Kırmızı yok. Bunlar tırt be kardeş. Biraz daha güzel bir renk lazım. Bu arabaya krom mu yapsak ha? Güzel olur. Test. Siyah yapalım. Siyah güzel. Kaydet. Kaydet kaydet. Haydi kardeşim. İki dakika sonra.
Evet. Şimdi gidelim. Yükseltme yapalım. Ama ilk önce burada bir tane şey varmış. Bunu yapmalıyız ama Forza tabi buradaki body kit'i de değiştirebiliyor arada. Ee, bu kötü. Onda lastik, bir dakika lan ne yapıyorum ben? Onda şeyler yok. Bunda lastikler var özel. otuz altı binmiş, öbürü elli bin küsur falandı. Güzel. Gerçek hayatta o kadar param olsa bu arabaya yaptırırdım. Şuna baksanıza ne kadar mükemmel ya. Crazy. Ama bu güzel. Toyota Supra motoru. Ne ne? What? Dört çekere gerekmiyor be. Bunu yaptık zaten. Şuradan araba şey yani, oğlum az şey varmış bu motorda da ya. Bunu buna koyacağım. Çıtır patara kulak sağır etme aracı. Ve biraz arabalar koyalım. Geçti kardeşim. Oo, kendinden hazır. Bunları koyalım. Koyalım. Buradan koyalım. Sonra dokuz, on, dokuz yapalım. Kısa vitesler kolay tıkanıyor. Biz fiyak arabası yapıyoruz. Hız arabası değil. Lastikler. Neden bu? Ya aga bu dursun. Biraz da yani farklılık. O en kalın şeyler. Severiz. Ellemeyeceğim zaten. Bayağı güzel. Önde yani kaput şeyi. Kaput. Bayağı güzel kaput. Beğendim ben. Düzeni cool. Hmm, güzel. Ağırlık hafifletmişiz. Beygir arttırmışız. Yol tutuşu da arttırmışız. Güzel araba. Özellik ayarları. Ee, üç yüz altmış bir basıyor. Vites. dört yüz on üç. Bu araba muhteşem. dört yüz yirmi iki. Dandik arabadan mükemmel bir hız. Şimdi geçelim. Bununla kalkış yapsak araba patinaj atar. Ama bayağı iyi. Bundan drift arabası olurdu aslında.
Şuna baksanıza. Direksiyonda olmadığı için kötü drift atmam normal. Aga düzelsene. Tamam. Test edelim. sıfır yüz kaç saniye? bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi saniyede sıfır yüzü. Ben biraz geç başladım da. Belki sekiz dokuz saniye. Ama güzel araba. Şimdi bunu hız testi yapacağız. Umarım karşımıza araba çıkmaz. Hiç sevmediğim şey. Gidelim. Oh no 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 no. No. Oha! Arabayı biraz çıtır hasarlı yaptık arkadaşlar. Çıtır hasarlı. Bu biraz hızlı ve öfkeli videosu gibi gözüküyor. Şuna baksanıza. Fiyak arabası bildiğin offroad arabası oldu. Ama sorun yok. Devam ki. Yola oturduk. dört yüz yirmi iki idi sınırımız. dört yüz yirmi dört yaparsak ee, bir şey yapacağım. Ne yapacağımı bilmiyorum. O zaman düşünürüz. Biraz fazla hızlı gibi. Kardeş. Çok hızlı geçtik, o yüzden viraj alamadık. En azından hızlı girdik. Şimdi başlıyor. Aa, Need for Speed gibi aynı. Au! Ya vallahi çarpmayayım diye kendimi feda ediyordum. Oo, yirmi iki bin T point yaptık biz. Oo. Güzel. Abi yokuşu sevmiyorum. Yokuşu bırakmam. Sadece oyundaki arabalar nasıl kalkıyor söyleyin arkadaşlar. Şu şeyler, bot arabalar nasıl kalkıyor? Oğlum önüme çıkacak. Öldürmeye çalışıyor. İki yerde de şey var. Bu araba bu hızla nasıl dönsün? Nokta nokta değiyorum klavyeye. Güzel araba da yani gidecek yer yok. Mesela oğlum dört yüz yirmi iki basıyordu. Ne üç yüzü?
In four hundred meters, turn sharp left.
E, dört yüz iki bastın deme. Arkadaşlar biz bunu dört yüz yirmi iki yaptık. Hani basıyordun kardeşim? Hadi kalk biraz daha ya. Kalk. Basarsın, sana güveniyorum arabacığım.
Heh, işte böyle oluyor yol tutuşu. Biz bu arabayla yol tutuşunu bırak drift atarız. Bu araba drift'e doğmuş. Biz yanlış bir şey yaptık aga. Bu araba drift arabası aslında. Bas. Ya drift. Oğlum, arabam bozuldu. Sürpriz arabamız ise tahminler. Tahminler başlasın. Bir klasik. Ama ne klasiği? Doğru bilenler Mercedes. Bu mu bu mu? Kesinlikle bu. Şimdi şöyle bir videoda gördüm. Araba uçuyor gerçekte kalkarken. Bakalım burada olacak mı? Kesin olacak da. Bu araba gerçekten çok iyi. Mercedes A M G böyle hızlı araba yapmadı. Mercedes-Benz klasik araba yaptığı halde böyle iyi bir araba yaptı. Bu arabaya bayılıyorum ha. En son iki bin yirmi iki senesinde aldım ha. Güzel bu araba. Kesin bir teori diyeceğim. Mercedes A M G'ye inat Mercedes-Benz böyle bir araba yaptı bence. Gidelim. Şu, abi bayağı iyi viraj dönüyor. Ben bu arabaya bayılıyorum. Yarışlarda bununla kaybettim denmez. Bunu alanın elinde sorun vardır. Arabada sorun yok ya. Modifiyeli hem de. dört yüzü görüyor mu ama bilmiyorum şu an. Unuttum. Tren o ooo, yarışı diyecektim. Geçtik onu boşver. Bu videoda modifiye ettik. Bir dahaki videoda da araba şey yaparız, yarış yaparız. Yarışlarda hileyi yaparız tabii yani. Yani adamlar çarpıp geçme. Yarışta da o kadar iyi değilim. Ay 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 ay. Ya ben şu an şey neydi? yirmi puan verince araba alıyorum. Ay o araba kötü şu an ya. Ben güzel araba arıyorum. Böyle nadir derece işte. Öyle kasıyorum ben. Ben şu an neredeyse hiç kasmıyorum o şeylere. Ben kafama göre geziyorum. Bir görev de yapıyorum arada. Oyuna ilk başladığımda deli gibi görev yapıyordum. Oyun iki bin yirmi birde başladı. Bu araba ne diyorsun ya? Yani bunu gerçek araba diye yerine gösterin, inanır yani.
The Forest serisi yapak mı aga? The Forest. Forest iyidir. Yapalım bence ya. Yapacağız. Ama takılı kaldık. Takılı kaldık. Oh no. Hey dostum. Arkadaşlar takılı kaldık. Bu videonun sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay.